Ertesi gün yola çıkacak, seferi olacak bir kimse bugünden oruca niyetlenmese, hiç oruç tutmasa olur mu diye soruluyor. Burada alimlerimizin iki görüşü var. Bazı alimlerimiz demişlerdir ki yok, hayır, bu kişi oruca başlamalı, niyetini yapmalı, orucunu tutmalı. Ne zaman ki sefere çıktı, yolculuğu başladı, o zaman bu ruhsattan faydalanabilir, orucunu tutmayabilir demişler. Ancak Ömer Nasuhi Bilmen gibi alimlerimiz de buna cevaz vermişler. Yani yola çıkacağı belliyse o kimse baştan itibaren orucunu tutmayabilir demişlerdir. Biz de bunları şöyle bir araya getirecek olursak şöyle diyebiliriz. Mesela kişinin uçak bileti var, otobüs bileti var, yola çıkacağı kesin %100. O kimseye evet sen orucunu tutmayabilirsin, hiç başlamayabilirsin diyebiliriz. Ancak yola çıkacak niyetini aldı belirli ama %100 bir durum yok. O zaman ona deriz ki sen niyetini al, oruca başla. Yola çıktığın zaman istersen tutmayabilirsin.